Galatasaray'ın bu kış transfer döneminde attığı adımlar resmen bir şampiyonluk kumarı. Gelin bu yüksek riskli stratejinin perde arkasına tüm detaylarıyla birlikte bakalım. Peki, asıl soru şu. Şampiyonluğu oynayan bir takımsınız, bütçeniz kısıtlı ve üstüne üstlük kilit oyuncularınız takımdan ayrılıyor. Bu denklemi nasıl çözersiniz? İşte Galatasaray yönetiminin masasında tam olarak bu bilmece vardı. Şimdi onların bu bilmeceyi çözmek için nasıl bir yol izlediğine yakından bakacağız. Evet, ilk olarak kış transferi bilmecesine bir göz atalım. Yani sahneyi bir hazırlayalım. Her şeyden önce masadaki sorunları net bir şekilde anlamamız lazım. Çünkü takımdan ayrılanlar özellikle de orta sahada ciddi boşluklar yarattı. Bakın sorunlar aslında çok net. Birincisi orta sahanın dinamosu, motoru diyebileceğimiz Berkan Kutlu gitti. Bu altı numara rotasyonunda dev bir boşluk demek. Sadece o da değil, Metehan ve Cuesta gibi isimler de takımdan ayrıldı. Peki bu gidenlerin karşılığında ne oldu? Koca bir sıfır. Yani sıfır transfer geliri. Hem oyuncu kaybediyorsunuz hem de kasanıza tek kuruş girmiyor. Ve tabii bir de stoperdeki alternatif sıkıntısı var ki bu da cabası. Kısacası şampiyonluk yarışının en kritik virajında kadroda tehlikeli bir delik açıldı. İkinci kısım, bütçe ve hırs dengesi, yani işin finansal planı. Bu sorunları çözmek için kulübün elinde ne kadar bir güç var? İşte şimdi rakamlar konuşacak. Ve işte o sihirli ya da belki de kısıtlayıcı rakam yaklaşık otuz milyon euro. Bu rakam Galatasaray'ın kış dönemindeki tüm hamlelerinin sınırını çiziyor. Düşünsenize, birden fazla bölgeye takviye yapmanız gerekiyor ve elinizdeki tüm sermaye bu. Aslında hiç de o kadar rahat bir bütçe değil, değil mi? Peki bu kısıtlı bütçeyle nasıl hareket edilecek? İşte burada devreye akıllıca bir strateji giriyor. Zorunlu satın alma opsiyonunu kiralama. Nedir bu? Aslında çok basit. Oyuncuyu şimdi kiralıyorsun, ödemenin büyük kısmını ise geleceğe erteliyorsun. Bu sayede hem U E F A'nın finansal limitlerine takılmıyorsun hem de maliyeti zamana yaymış oluyorsun. Yani bir nevi şimdi al, seneye öde taktiği. Gelelim üçüncü ve belki de en kritik bölüme, orta saha kontrolü avı. Yani o meşhur altı numara ikilemi. Takımın beyni olacak, Lemina'nın yükünü alacak, hatta belki de onunla forma rekabetine girecek o oyuncuyu bulma meselesi. Aranan profil ne peki? Analistlerin tanımı çok net. Baskı altından top çıkarabilen, topla kendine güvenen ve önde baskıya katkı sağlayabilen bir orta saha. Kısacası Okan Buruk'un o dinamik sisteminin tam kalbine oturacak bir oyuncu. Kağıt üzerinde harika değil mi? Ama işte asıl mesele bu profildeki birini o kısıtlı bütçeyle bulabilmek. Masada iki ana isim öne çıkıyor. on yedi K yani on yedi K ve Yiren Yeboah. Bakın karşılaştırmaya. on yedi K daha çok bir rotasyon oyuncusu profili çiziyor. Yani Lemina'nın doğrudan bir alternatifi ya da ondan daha iyisi değil. Ama istenen para ne? on altı yirmi milyon euro. Ancak on on üç milyon euro bandına inerse mantıklı olabilir deniyor. Diğer yanda ise Yiren var. Yüksek potansiyelli, baskıya çok dayanıklı, geriden oyun kurabilen, yani tam da aranan profile uyan bir isim. Maliyeti de benzer seviyelerde on beş yirmi milyon euro civarı ama uzun vadeli bir yatırım olarak çok daha mantıklı duruyor. Yani karar şu, bilinen ama pahalı ve tam uyumlu olmayan bir oyuncu mu yoksa scout ekibinin bulduğu sisteme cuk oturan bir potansiyel mi?
Tabii bir de keşke olsa denilen hayal hedefler var. Mesela Ederson. Okan Buruk'un sistemine mükemmel uyum sağlayacak bir isim ama Atalanta kapıyı otuz beş kırk milyon eurodan açıyor. Ya da Okay Yokuşlu, hani dribbling yapabilen Torreira diye tanımlanan oyuncu, Trabzonspor'un beklentisi kırk elli milyon euro. Bir de P U B G var, ideal bir iki yönlü oyuncu ama onun da etiketinde otuz milyon eurodan fazlası yazıyor. Kısacası bu isimler bu kış için sadece birer hayal. Dördüncü başlığımız ateş gücünü korumak. Yani sadece oyuncu almak değil, eldeki yıldızları tutmak ve hücum hattına derinlik katmak. Orta saha arayışı bir yandan sürerken kulüp diğer cephelerde çok net adımlar attı. Ve en önemli hamle belki de transfer yapmamak oldu. Takımın iki süperstarı Victor Osimhen ve Mauro Icardi için Avrupa'dan gelen tüm o cazip tekliflere rağmen kapı tamamen kapatıldı. Mesaj net. Şampiyonluk yolunda onlar bizimle. Bu kış hiçbir yere gitmiyorlar. Aynı kararlılık Barış Alper Yılmaz için de geçerli. Bakın, Bournemouth masaya tam otuz milyon euroluk bir teklif koydu. Ama Galatasaray'ın cevabı ne oldu? Bizim için değeri net kırk milyon euro ve bu sezon bizimle kalacak. Bu, şampiyonluk hırsının ne kadar büyük olduğunu gösteren bir duruş. Peki yeni gelenler kimler? Hücum hattına derinlik katmak için iki önemli hamle yapıldı. Biri Noah Lang. İçe kat eden çok yetenekli bir kanat, iki milyon euro kiralama bedeli ve otuz milyon euroluk bir satın alma opsiyonuyla geldi. Diğeri de Yeser Asprilla. Hem kanatta hem on numarada oynayabilen çok yönlü bir joker. O da kiralık ve onun opsiyonu da yirmi üç milyon euro. Bu hamleler taktiksel zenginliği artırıyor ama o yüksek opsiyonlar bize yine aynı şeyi hatırlatıyor. Şimdi al, sonra öde stratejisi tam gaz devam ediyor. Ve geldik beşinci en can alıcı bölüme. Hesaplanmış riskler ve belirsiz gelecek. Yani son kumar. Bütçe orta sahaya ve hücuma harcandı. Peki ya stoperdeki o bariz eksiklik? İşte Galatasaray'ın en büyük riskini aldığı yer tam olarak burası. Yeni bir stoper transferi yapmak yerine teknik heyet ve yönetim adına yama çözüm diyebileceğimiz bir yola başvurdu. Peki bu yama çözüm nasıl işliyor? Senaryo şu. Diyelim ki stoperlerden biri sakatlandı ya da cezalı duruma düştü. Birinci adım bu. İkinci adım ne? Orta sahanın en önemli isimlerinden Lemina stoper mevkisine çekiliyor. Peki bunun sonucu ne? Üçüncü adımda zaten güçlendirmeye çalıştığınız orta saha bir anda zayıflıyor. Başka bir alternatif var mı? Var. Sağ bek Singo'yu stopere çekmek. Ama bu sefer de sağ kanadınız alarm vermeye başlıyor. Yani bir yeri tamir ederken başka bir yeri bozma riskiyle karşı karşıyasınız. Takımın tüm dengesi pamuk ipliğine bağlı. Peki şimdi gelelim o en büyük soruya. Bu yapılanlar yaratıcı bir kadro yönetim dehası mı yoksa şampiyonluk hayallerini raydan çıkarabilecek ip üstünde bir cambazlık mı? Önceliği orta sahaya verip savunmayı bu kadar riskli bir yama çözümle idare etmeye çalışmak Galatasaray'ın bu sezon oynadığı en büyük kumar bu. Peki sizce bu kumar tutar mı? İşte bu sorunun cevabını sezonun geri kalanındaki her maçta, her an hep birlikte göreceğiz.